Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Tarifim için bir su bardağı ketçabı genişçe bir kasenin içerisine alıyorum ve üzerine 2 yemek kaşığı kaynar su ekliyorum. İyice kıvam alana kadar karıştırıyorum. Yine her zamanki gibi çok farklı ve çok lezzetli bir tarif hazırladım sizlere. 1 çay kaşığı dolusu tuz, 1 çay kaşığı silme şeker ve 1 çay kaşığı da karabiberi üzerine ekliyor ve iyice karıştırıyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok çok teşekkür ederim. Artık ununu ekleyebilirim. 1 su bardağı ketçaba, 1,5 su bardağı un aldı. İyice özleşene kadar karıştırıyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Yalnız kıvamı çok önemli. Çok sert olmamasına özen gösterelim. Bu yüzden kontrollü olarak ekleyelim. Spatulam ile karıştırabildiğim kadar karıştırdım. Şimdi elimle yoğurmaya geçiyorum. Ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel kıvam alacaktır. İyice kıvam almış olan hamurumu artık merdanem ile açmaya geçiyorum. Yalnız bolca un isteyecektir. Üzerini ve altını unladım. Sizlere kalınlığını ve inceliğini göstereceğim. Çok ince ve çok kalın olmamasına özen gösterelim mutlaka. Çok ince olursa ve çok kalın olursa kesinlikle kabarmayacaktır. Oldukça az malzemeli ve çok lezzetli bir tarif oldu. Cips gibi oldu diyebilirim. Eğer biraz daha fazla kızartsaydım daha çıtır olacak ve cips gibi olacaktı. Eğer benim gibi yapacaksanız gösterdiğim kadar kızartın. Eğer benim gibi yapmayacaksanız biraz daha fazla kızartıp cips niyetine de yiyebilirsiniz. Pufuduk pufuduk kabaran oldukça lezzetli bir pişi hazırlıyoruz bugün. Üstelik ketçapla. Herkesin evinde olabilecek malzemelerden bir tanesi. Ve artık ağzı geniş bir bardak ile şekil vermeye geçiyorum.
Orta ateşte yağımı kızdırmaya bıraktım. Yağım biraz yüksek ateşe doğru. İyice kızmış olan yağımda artık hamurlarımı kızartabilirim. Dikkat ederseniz balon gibi kabarıyor. Eğer bu şekilde kabarmaya çalışıp da bir türlü kabaramazsa üzerine kaşık ile yağ serpiştirerek kabarmasına yardımcı olabilirsiniz. Zaten çok çabuk kızaracaklardır. Bütün hamurlarımız bitene kadar işlemi tekrarlıyoruz. Ben yuvarlak biçimde yapmayı tercih ettim. Dilerseniz şeritler halinde de keserek şekil verebilirsiniz. Tamamıyla tercihinize kalmış. Ben 5 adet büyük mantar kullandım. Gösterdiğim gibi mantarımı küçük küçük doğruyorum. Tavamı ocağıma alıyorum. Orta ateşe ayarladım ve 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Küçük küçük doğramış olduğum mantarlarımı da içerisine ekliyorum. Mantarlar suyunu bırakıp çekmesi lazım. Suyunu çektikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum.
Ve 1 tatlı kaşığı dolusu da un ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unun kokusu çıktıktan sonra 1 çay bardağı sütü elimde hazır ediyorum. Azar azar ekliyorum. 1 çay bardağı sütü alacak. Yalnız eğer fazla yapmak istiyorsanız mutlaka miktarları aynı oranda değiştirmeniz gerekiyor. 1 çay bardağı sütün hepsini ekledim ve son olarak 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Silme. Damak zevkinize göre artırabilir, azaltabilirsiniz. Ben ketçabın içerisine karabiber eklediğim için mantara eklemedim. Sizler dilerseniz ekleyebilirsiniz ve artık tarifim hazır. İnanın çok çok lezzetli bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.